Gelelim testosteron arttırımıyla ve ereksiyon kalitesiyle ilgili çok önemli bir faktöre, uyku kalitesi. Bir erkeğin uyku kalitesi o kadar önemli ki sadece sinir sistemini geliştirmek ve dinlenmek için değil, kas yapımı için de biliyorsun uyku çok önemli. Uykuda kaslar güçleniyor ve gelişiyor. Ve testosteron hormonunu da özellikle uyurken ve rüya gördüğümüz uyku aşamasında üretiyoruz. Bu yüzden de uyku hijyeni dediğimiz bir faktör var. Buna dikkat etmek çok önemli. E, tabii ki erken vaktinde uyumak, gece yarısından önce mümkünse uyumak çok önemli bir etken faktör. Bunun dışında melatonin hormonunu, uyku hormonunu e, desteklemek anlamında son uyumadan önce iki üç saat içerisinde mesela çok ekrana bakmak iyi bir fikir değil. Çünkü ekranlarda cep telefonu olsun, laptop, televizyon mavi ışık var. Bu mavi ışık melatonin üretimini azaltıyor. Bu yüzden mesela ben telefonumda veya laptopumda e, filtreler kullanıyorum. Bunlar ışığın rengini daha çok kırmızıya doğru çekiyor. Kırmızı, turuncu, bordo. Bu aslında güneş batarken e, o güneşin batarken yaydığı güzel ışınların renklerine yakın. Bu beyne şu mesajı veriyor. Artık uyku saati yaklaşıyor ve melatonin üretimi artıyor. Dolayısıyla mesela ilginç bir hack uygulamak istiyorsan hayatında güneş batışını izlemek gerçekten çok iyi. Ee, uyuyacağın yerin tamamen karanlık olması gerekiyor bu arada. Işık gerçekten iyi değil. O yüzden akşamları ışıkları kapatmak son bir saatte özellikle e, mümkün olduğu kadar karanlık bir ortamda, karanlığa yakın loş bir ortamda takılmakta fayda var. İşte ekrana bakmak yerine mesela son bir saat e, kitap okuyabilirsin veya sıcak bir banyo yapabilirsin. Kendini rahatlatabilirsin, meditasyon yapabilirsin. Bunlar uykuya hazırlanmak anlamında çok iyi. Bir on, üç, iki, bir formülü var. Bunu paylaşacağım şimdi seninle. Buradaki biri söyledim. Son bir saat ekrana bakmamak. Son iki saat çalışmayacaksın. Yani işkoliksen, çok yoğun bir hayatın varsa, öğrenciysen vesaire sınava hazırlanıyorsan ne olursa olsun uyumadan önceki son iki saat çalışmayı bırakıyorsun. Yani on ikide uyuyacaksan on birde ekrana bakmayı bırakıyorsun, onda da çalışmayı bırakıyorsun. Ve üç de yemekle ilgili. Çünkü geç bir saatte yenilen yemek de hem melatonini azaltıyor ve uyku saatimizi bozuyor, üç saatimizi bozuyor. Son üç saat yemek yemeyeceksin. Ve bir, iki ve üçü söyledim. üç yemek, on ikide kahve. Belki e, kafeini hızlı bir şekilde metabolize edebiliyorsun. Bazı insanlar böyle. Türk kahvesini içiyor ve arkasından uyuyor. Ben öyle değilim mesela. Ve çoğu insan böyle değil. on iki kuralı da on ikide uyuyacaksan öğlen on ikide en geç kahveni içiyorsun. Yani uyu-, uyumadan önceki son on iki saat içerisinde kafein tüketmiyorsun. Bunları uygularsan, bir de son bir saat bir uyku ritüeli yaparsan gerçekten mışıl mışıl uyuyacaksın ve testosteron artacak. Gerçekten sana bu konuda verebileceğim en iyi tavsiye bu. Kendine iyi bak.